Nasılsın Efe?
İyi. İyiyim ben. Sen, sen nasılsın ya?
Ben de iyiyim.
Aslı dayı.
Sağ ol kardeşim. Konuşmadan beni anlayan bir tek sen varsın zaten. Efe, aradığımı kimseye söyleme olur mu? Özellikle de Aslı'ya. Görüşürüz.
Dur bir dakika oğlum, kapatma ya. Bir, bir, bir numara ver en azından. Seni arayacağım, bir numara ver yani.
Efe, ararım ben seni sonra.
Oğlum ne zaman?
Kapatmam lazım şimdi, ararım seni, tamam mı?
Deniz! Deniz!
Deniz, I'm going out. Are you coming?
Yeah.
Yeah. Chris is waiting for us downstairs.
Okay.
Nereden çıktı bu Urla'ya gitme işi Kamil?
Hepimiz için daha iyi olacak böylesi.
Nasıl yani? Ya sen çıkarsana şu ağzındaki baklayı.
Yok bir şey diyorum. Sen kaç zamandır memleketi özledim deyip durmuyor musun?
Ha ben özledim diye gidiyoruz yani.
Yok. Öyle değil de.
Öyle değil böyle değil. Yeter artık Kamil. Çocuk oyuncağı mı bu? Ya ben neciyim burada? İnsan gelip bir sormaz mı? Bakalım ben gitmek istiyor muyum?
Amma uzattın ya. Ben alt tarafı...
Alt tarafını üst tarafını bilmem ben Kamil. Sen kararını vermişsin. Biletleri de almışsın. Artık giderken yanına da birini bulursun.
Nasıl yani? Gönül gerçekten... <laughs> Gerçekten hamile mi?
Evet çocuğum. Ay kaç kere söyleyeceğim. Hamile. Anlamıyor musun?
Ya anlıyorum da yani bana hiçbir şey söylemedi.
Ee, yani...
Vay be! Vay be, ben şimdi babam oluyorum. Hı?
Ay, ne yapıyorsun çocuğum, dur.
Ay, ne yapayım efendim, öpüyorum sevinçten. Bir dakika, ben ne yapayım o zaman? Şey yapayım. Şey, Gönül'ün yanına gideyim değil mi? Gönül'ün yanına gideyim. Aman.
Gönül'ün yanına gitme.
Niye?
Çünkü haberi yoktu ondan.
Nasıl, hamile olduğundan haberi yok mu?
Ay, saçmalama Metin. Tabii ki haberi var. Ama o şeyi bilmiyor. Yani benim sana söylediğimi. E, onun için de önce benim gidip konuşmam lazım.
Ha. Anladım. Tamam canım benim ya. Üf, sürpriz yapmak istiyor demek ki bana.
Bak, şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Şimdi o sana bunu söyleyene kadar sen bilmiyormuş gibi davranacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
<laughs> Söz.
Erkek sözü.
Erkek sözü.
Ay sorma Ayşe teyze. Ne dedimse dinletemedim. Anahtarı da aldı. Bundan sonra Efe'de kalacakmış. Bir daha da beni arayıp sormayın dedi. Sepetledi yolladı beni buraya.
Ay, yok daha fazla duramam burada. Ben gidip getireceğim onu.
Ayşe Sultan hele bir dur. Gitme üstüne şu adamın. Onun da istediği bu zaten. Şımarıklık yapıyor, görmüyor musun?
Bence de anneanne. Ya zaten onlar birbirlerini yiyecekler Efe'yle. Hadi bu gece olmadı, yarın sabah kesin bir şey yapacak, Efe'yi delirtecek, görürsün bak.
Hah, ondan sonra da pılını pırtısını toplar, tıpış tıpış gelir konağa.
Eh, öyle diyorsunuz madem. Bu gece de kalsın orada. Mine, bak saat kaç oldu, annen aramadı. Seni aradı mı?
Yo, gelir birazdan canım.
İşte geldim.
Oh çok şükür. Hadi sizler de yatağınıza gidin.
İyi geceler. Tamam takma anneanneciğim.
İyi geceler.
Hadi geceler.
İyi geceler yavrum sana da. Abicim sana da Allah rahatlık versin.
Hadi sana da Allah rahatlık versin. Geç.
Kim aradı?
Yanlış numara ya.
Gecenin bu saatinde mi?
Hı.
Sen bana bir şey diyecektin ya. Hani telefonu çalmadan önce bir şey söyleyeceğim diyordun ya. Neydi o?
Ha, şey diyecektim ya. Deniz.
Ne olmuş Deniz'e?
Ne bileyim, ben Deniz'i merak ediyorum ya. Yani ne yapıyordur, nerededir, hali vakti yerinde midir? Ne bileyim. Sen merak etmiyor musun hiç ya?
Hayır.
Hiç mi?
Ya nereden çıkardın şimdi bunu?
Hiç, öyle işte.
Benim uykum geldi ya.
Ee, ta- tamam sen yatak odasına çık o zaman, uyu, ben de burada bayılayım.
Tamam, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Umutsuz olduğu bir anda sevmek ister her insan. Birazcık şanslıysan neden olmasın? Kendinden emin değilsen sevme. Bensiz mutluysan hep öyle kal. Eğer her gece yattığında Büyülü düşler sana benden bahsediyorsa hemen tatlı uykundan uyan. Çünkü ben hiç uyuyamam seni düşündüğüm zaman. Ben ki sevmekten hiç usanmam.
Efe hadi ya, ilk dersi kaçırdım bari ikincisine yetişeyim.
Tamam.
Üf, hadi.
Ya Aslı, şunu bir daha çalıştırmayı denesek mi ya?
Bence hiç zorlama, çalışmaz.
Dur bakalım. Hadi Aslı.
Senin bu motorun var ya çok adi.
Ne yapsın? Sahibine çekmiş.
Hadi canım oradan, ne alakası var?
Hadi hadi.
Günaydın benim bir tanecik aşkıma.
Saat kaç?
Ee, saatlerimiz yedi çeyrek geçiyor.
Daha on beş dakika var. Beni buçukta kaldırır mısın aşkım?
Olmaz. Şimdi buçukta kalkarsak ne yapamayız Gönül? Kahvaltımızı yapamayız değil mi? Böyle bir şeyler atıştırıp çıkarız evden. Ne yapıyoruz biz? Önce güzelce kahvaltımızı yapıyoruz. Hadi bakalım.
Metin, yumurtayı da sütle çırpacak mıyız?
Aa ben yumurtayı katı yaptım ya. Sen rafadan mı isterdin? Dur hemen yapayım, tamam.
Metin. Ya ne oluyor böyle yatağa kahvaltılar falan, hayırdır?
Yani şimdi karımıza da bir kahvaltı hazırlayamayacak mıyız ya Gönülcüm? Lütfen yani. Hadi hop. Tostunu alıyorsun. Portakal suyunu da iç bakayım. Sen içeceksin ki o büyüyecek. Hadi. Hadi aşkım.
Ne bilecek?
Ee, büyümek?
Metin'cim bak daha afyonun patlamamış. Ne diyorsun hiç anlamıyorum bile yani.
Ya aşkım kahvaltı yap diyorum ya. Ne güzel kahvaltı hazırladım sana.
Tamam ben bir önce yüzümü yıkayayım, bir dişimi fırçalayayım. Sonra yaparım kahvaltı.
Aman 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 Gönül ne yapıyorsun ama ya? Ben alırım ya. Al aşkım. Giy. Tamam. Hadi. Sen yüzünü yıka, dişlerini fırçala, ben senin yumurtanı soyuyorum. Tamam mı aşkım? Hadi. Hadi. Hı. Hadi bakalım. Aşkım benim.
Haklısın. Affedersin. Önce seninle konuşmam lazımdı. Durumları biliyorsun işte. Eğer zeytinlik satılmasaydı perişan olmuştuk. Hafize, bu şehir bizi aştı. Dönelim Urla'mıza. Bir şekilde idare ederiz. Başımız sokacak iyi kötü bir ev buluruz deyip geldik ama olmadı işte, görüyorsun. Eğer biraz daha kalırsak bu şehir ezip geçecek bizi. Dönelim memleketimize.
Hep kendini düşünüyorsun değil mi? Diyelim döndük. Hiç düşündün mü? Aslı ne olacak? Okulunu mu bırakacak çocuk?
Allah Allah, terk edip gitmiyoruz ki onu. Bilal'le konuşacağım. Manavdan bizim payımıza ne düşüyorsa onu Aslı'ya verecek. E kendi de çalışıyor zaten. Dönelim. Ben de hemen bir iş bulacağım. Artık ne olursa olsun. Çalışırım. Ben de gönderirim kızıma. Aklım başıma geldi artık, merak etme.
Ne demek o?
Yani öyle bilmediğim işlere girip borç harç yapmak yok artık. Ne biliyorsam onu yapacağım. Çalışacağım. Okulunu bitirene kadar iki üç kuruş da ben göndereceğim kızıma.
Yapabilir miyiz ki?
Tabii yaparız. Niye yapmayalım? El ele verdikten sonra. Sen bir he de, gerisi kolay.
Heh, geldim canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.